Merhabalar, nasılsınız sevgili balık burçları? Bugün 5-11 Ağustos haftasını yorumlamak için yeniden birlikteyiz. Her şey gönlünüze göre olsun. Niyetleriniz, dilekleriniz, dualarınız kabul olsun diyorum bütünün hayrına. Tabii ki. Hadi bakalım. Güzel bir hafta. Neden hep böyle karışık çıkıyorsunuz? Neden? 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 Ben biliyorum. Çok düşünüyorsunuz. Anında böyle her şeyi kafanızda oluşturabildiğiniz için, çok yönlü düşündüğünüz için bence ya da çok zeki olduğunuz için olabilir. Yani her şeye beynimin ve zamanımın yetmesi gerekiyor. Paramın yetmesi gerekiyor gibi bir düşünceden olabilir. Şimdi şuradaki patlamalarla ilgili şöyle söyleyeyim. Siz olumsuz düşünüyorsunuz ama güzel kısmetler sağdan gelecek kısmından geliyor. Yani hiç olumsuz düşünmeyin. Çok büyük zaten bir olumsuzluk yok. Bakın dışarılara taşacak kadar bir olayınız yok. Anlık böyle bir ay acaba, ay ne olacak şimdi? Yani böyle çok belki birkaç saatlik bir endişe. İşte mahkemeniz var, ondan 1-2 saat önce ya da bir gün önce çok heyecanlanabilirsiniz. Önemli bir görüşmenin öncesinde hemen bir heyecan içerisinde olabilirsiniz. Ama benim burada gördüğüm şey daha çok gelecek kısmında sizin düşüncelerinizin ve şöyle varlığınızın diyeyim daha yoğun görünüyor olması. Sevgili arkadaşlar, canınızı sıkmayın. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bu hemen söyleyeyim. Bu bir göz, bir nazar falan değil. O böyle ucu arkadaşlar kubbe gibi olur. Daha şey olur böyle sivri gelir, sivilce gibi böyle sanki içi irin doluymuş gibi olur. Ama bu biraz daha kubbe. Bunu çok önce de anlatmıştım zaten hani aralarındaki farkı. Şimdi tekrar şey yapmayayım. Şimdi bu şey diyelim bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir şey anlatacaksınız, anlatıyorsunuz, kimse dinlemiyor, içinize kalıyor. Çocuğunuzu uyarıyorsunuz ama hiç sizi dinlemiyor. Eşinizi uyarıyorsunuz, ana babanızı uyarıyorsunuz ya da diyorsunuz ki bakın ben gidiyorum ya da benim elime para geçecek, ben bunu bunu yapacağım. Benim aklımda planlarım bu. Ama söylemenize, uyarmanıza, defalarca anlatmanıza rağmen sanki birileri he he tabii hı hı, evet deyip geçmişler ya da tamam halledeceğim deyip hiçbir şey yok. Hani görüşmeyecektin? Yani ben kendin görüşmezsin diye bekliyordum, olmadı. Onun haricinde uyardım, olmadı kaç seferdir. Şimdi benim artık müdahale etmem gerekiyor bunun gibi. Paranı düzgün harcarsın diye bekledim, büyürsün diye olmadı. İşte Uyardım olmadı. Şimdi ben bu paranın, işinin, kariyerinin, eğitiminin bilmem neyin yönetimini ele alıyorum ya da ben artık olaya müdahale etmeliyim gibi. Ya da bakın ben size söylemiştim, ben gideceğim, ben işte burnunuzu yaptıracaksanız ona keza bir yere gidecekseniz gideceksiniz. Bakın ben size söyledim, ben boşanacağım ya da bakın ben evleneceğim. Kendinizi ayarlayın demiştim. Bakın o gün geldi işte. Çünkü ben size işte anlattım, söyledim. Bunun gibi ve içinizde kalan böyle işte hobi olur, başka şeyler, bir yerlere gitme olur. Ay ne zamandır istiyordum, gideceğim, gideceğim diyordum. Bakın gene sürekli olarak sizin bir tekrarınız, kendinizi gene bir anlatma çabanız. İşte istiyordum, gideceğim zaten diyordum. İşte nasip oldu. Şimdi içimdekini dışarıya çıkarabilirim. Yani istediğinizi yapmak için ya olaylara müdahale ediyorsunuz ya da dediğim gibi hani bir yere gidecektim, edecektim, işte içimde böyle böyle bir hobi vardı. Gider satın alırsınız, gider bakarsınız, edersiniz ve yapmaya başlarsınız. Bir şeyler artık içinizde kalmaz. İçinize kalıp <laughs> kanser olacağına dışarı çıkarın, konser olsun yani. Biraz daha bunun gibi bir olay görünüyor. Şöyle bir de fincanınızı göstereyim. Bakın 6 rakamı, 6 rakamı herkes görsün istiyorum. 9 rakamı görünüyorlar. Yani 6'lı 9'lu zamanlarda gözleriniz gördünüz, iki gözünüz. Bir de 8'li zaman. Şimdi 6, 9, 8. Özellikle 6'sı ile 9'u çok bağlı birbirine. Bu tarihlerde ne var? Gözlerinizin üzerinde kaşlarınız var. Bu şu demek. Birincisi bir hasta ziyareti, bir tatil, bir dinlenme planı. Oturup iyice düşünmek gerekiyor. Bir şeyleri planlamak, işte düğün planlamak, nasıl gidilecek, nasıl taşınacağız. Ya şöyle bir sakin kafayla bunları bir düşünmek gerekiyor. Bir araştırayım bakayım. Yani bakın büyük bir olayın öncesinde yaşanan o bekleyiş, karar anlarını anlatıyor. Bu bir. İkincisi burada biraz daha yüreğinizden, gönlünüzden geçen bir şeyler var. Çok fazla arka planda kalmış, canınız sıkıldığı için bunu takır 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 yukarıya doğru çıkarıyorsunuz. Hani o dedim ya, ben yapacağım zaten demiştim. Sadece cevap bekliyordum. Karşı taraf işte satın almak istediğini söyledi. Ben orayı satıyorum. Size zaten söylemiştim satacağımı. Sattım gitti. Yapabilirsiniz. Yani biraz daha böyle uyarmıştım. Şimdi de zamanı geldi dediğiniz olaylar olabilir. Artı 8'i, 5'i, gene 9'u dönemlerinde birkaç tane güzel haber alabilirsiniz ve sevmediğiniz bir insanın bir işinin, bir olayının, bir durumunun iptal olduğunu öğrenebilirsiniz. Bunun hani sizi ne kadar keyfinizi <laughs> kaçırır bilemem. Artı Ç, Y, M, U ve I, I harflerinde birisi var. Sizler bu kişiyle ikili ve beşli, evet ikilisi bu hafta yok ama bir sonraki hafta olabilir. Birincisi özellikle beşli dönemlerde diyeyim, 5'i, 15'i, 25'inde bu kişiden bir geri dönüş alabilirsiniz. Onun haricinde ikili zamanlarda bu kişiyle ilişkinizi ileriye taşıyabilir. Aranızdaki haksızlık, işte maddi haksızlıklar, gidişatınız, hani okulunun gidişatı, ilişkinin gidişatı, maddi durumlarınızın gidişatı, biraz daha hani bunları konuşma imkanınız var. Bir de adında soyadında A ve U harfi olan bir kişi sizi böyle sanki siz bir köpek balığıymışsınız gibi sizi böyle parmağıyla gösterebilir. Bu da biraz daha ayın 7'si gibi görünüyor. Ama bu olay artık biraz daha geride kalmaya başlıyor. İşte şu benim eski düşmanımdı diye sizi şöyle bir gösterebilir. Şöyle devam ettiğim zaman bu alanda birazcık sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini, birisi sizden daha fazla sizin sağlığınıza düşkün ve sizi bir yerlere hani aman sağlığın iyi olsun, aman şöyle ol, aman böyle ol diye size biraz böyle nutuk atabilir. Kötülüğünden değil zaten sağa doğru denk geliyor ama sizin sağlığınızdan, psikolojinizden belki biraz endişeleniyor olabilir. Artı bakın böyle 5 rakamı gibi görünüyor ama şöyle baktığınız zaman şu uç kısma bakın şöyle bir el var, farkında mısınız? Şurası baş parmak. Bakın görüyor musunuz? Bu şurada sizin için demek ki bir şeyler var. Bir imzanız var, bir kaleminiz var, bir eşyanız, bir şeyleriniz var. Ve siz elinizi böyle yapmışsınız. Onu almaya geliyorsunuz. Mahkemedir, evet, başka bir haksızlıktır, ilahi adalettir, partnerdir, çocuğunuzdur. Ya benim çocuğum burada mutlu değil, ben çocuğumu alıp çıkacağım bu kreşten, şuradan buradan diyebilirsiniz. Onun haricinde belki birisi resmen yani maddi manevi bataklığın içerisinde o insanı yukarıya çıkarabilirsiniz. Veyahut da elinize çok güzel şanslar, fırsatlar geçebilir. Elinize hatta bir kalem geçebilir. Kalem demek yani imza, mühür, onay bekliyorsanız evet bunları anlatır. Hani satış sözleşmesi, anlaşmalar, bunları imzalarsınız, evlenirsiniz. Bunları artı bir insan adına, işte çocuğunuz adına, onun eğitimiyle alakalı, ilişkiyle alakalı, nerede ne yapılacak, bununla ilgili önemli kararlar ona keza verebilirsiniz. Ve devam ettiğimde burası yoğun bir düşünce dönemi. Katman katman bir böyle insan seli gibi bir şey var aslında burada. Gelenleriniz gidenleriniz olabilir. Çok hızlı bir şekilde elinize paralar girip girip çıkabilir. Girip girip çıkabilir. Ama şöyle söyleyeyim, 10 girer 2 çıkar, 8 girer 1 çıkar. Yani bakın 10 ileri 1 geri, 8 ileri 3 geri. Yani bakın burada siz artıya geçiyorsunuz. 18 geliyor, 5 harcıyorsunuz. Hala 13 bin ya da 13 bir şey elinizde hala var. Yani gelenler olduğu gibi biraz da gidenler olabilir. Yani masrafınızdı vesaire. Bu bir iş olabilir. Bu bir aşk olabilir. Bu bir şans, fırsat, maaş, kira, bu tarz bir olay olması kuvvetle muhtemel. Çok da güzel görünüyor ve dediğim gibi üzerine kata kata yapılan bir olay. Belki bu sizin eğitiminiz, işiniz, kariyeriniz. Evet, 10 emek veriyorsunuz ama ay çok yoruldum deyip 2 kademe modunuz düşüyor. Artık 10'da 10 kademe yerine 10'da 8 bir hani kademeyle çalışıyorsunuz diyebilirim. Şimdi şöyle bir devam ettiğimde bakın burada bir köprü var. Bu birisinin, sizin hanenizdeki birisinin vesaire bulunduğu alandan çıkması. Yani çocuğunuz okul değiştirir, siz gezersiniz, birisi bir yere gider, şehir dışına çıkılır, başka bir yerlere gidilebilir ona keza. Yani var olan konumdan çıkış. Onun haricinde çalıştığınız işten bir süreliğine bir çıkma ihtimaliniz olabilir ama bu sahada ve gelecekle alakalı olduğu için bu kötü bir anlamda değil. İzin alırsınız, dinlenirsiniz. Bunun gibi olma ihtimali var. Bir de şurada bakın koca bir ikiniz var. İkili ilişkilerde biraz daha yakınlaşmalardan bahsedebilirim. Gelecek hakkında ya çok olumsuzsunuz ya da çok gizliyorsunuz kendinizi. Ya da o kadar anı kurtarmaya çalışıyorsunuz ki geleceği düşünmeye vakit kalmıyor. Çünkü o kadar çok şu anda ya da 1-2 haftalık süreci o kadar yoğun düşünüyorum, o kadar günümü kurtarmaya çalışıyorum ki yıllar sonrasını ya da haftalar sonrasını çok da planlayamıyorum gibi bir olay var. Burada birazcık çok olmayan bir kalabalık içerisindesiniz. Ya seçilmiş insanlardan birisiniz. İşte çocuğunuz belirli insanlardan biridir, seçilmiştir. Siz de haliyle onun yanında olabilirsiniz. Dediğim gibi ufak tefek davetler, doğum günleri bu alanlarda yine görünüyorsunuz ki küçük bir grup size gelebilir. Siz onlara gidebilirsiniz. Hani misafirlik anlamında böyle bir şey mümkün. Şöyle bir bakalım. Niyetinize baktığım zaman arkadaşlar şurada akışta ama biraz yavaş akıyor. Muhtemelen sizin niyetiniz hemen istedim yarın olsun gibi değil. Biraz daha zamana, sürece, kazanca bağlı bir durum olarak görünüyor. Ya da sizin elinizde değil, yani çoluk çocuk için bir şey dilediyseniz, bir partner için bir şey dilediyseniz hani sev beni, sev beni, sev beni demeniz de sizi sevemez. Biraz hareketleriniz, davranışlarınız biraz zamana bağlı bir gelişmeyi biraz daha getirdiği için dediğim gibi zamana bağlı bir hareketiniz görünüyor. Sevgili arkadaşlar, söyleyeceklerim bu şekilde ve 5-11 Ağustos haftasını sizlerle beraber bitiriyorum artık. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.